Herkese merhabalar. Geçen hafta Lola'nın veterinerlik tedavi sürecini anlatmıştım. Şimdi evdeki tedavi sürecini anlatacağım. Yemek yemeyen kediye nasıl yemek yedirilir? Katı ve sıvı ilaçlar <laughs> nasıl verilir? Lola ile tecrübelerimizi paylaşacağım sizinle. Şimdi hemen kaldığımız yerden devam ediyorum. Lola taburcu oldu. Eve geldik. İlk gün böyle mıyıl mıyıl bir şeyler yiyordu ama hani çok da iştahlı değildi ama en azından kendi kendine yiyordu. Ertesi gün yeniden yemeği kes ve hapşurmaya başladı. Allah dedim, yeni bir hastalık. Yine hemen veterinere gittik, tahlillerimiz yapıldı ve ilaç listemize bir antibiyotik eklenerek eve döndük. Lola hiç yemek yemediği için şırıngayla ağzına mama sıkıyorum. Bir tane hap veriyorum, bir tane sıvı böbrek desteği veriyorum, bir tane de sıvı antibiyotik veriyorum, yani özetleyecek olursak. Şimdi nasıl yapıyoruz anlatayım. Bu arada herkes bilir, Lola'nın şu dünyada en çok sevdiği şey ödül. Ama Lola hastalandığından beri ödüllerini de yemiyor. Şu anda mama yemeye başladı ama ödül yemeye başlamadı maalesef. Görüldüğü üzere tabağa koydum özellikle yemeyeceğini bildiğim için. Burada üç farklı ödül var. Ama görüldüğü üzere bizim miniğimiz hiçbirisine ilgi göstermiyor. Aslında İnşallah bir gün onu da yiyecek. Yani karşı koyamadığı en çok zaafı olan şey ödül normalde. Normal şartlarda bizim kızın. Biraz yaklaştırayım bakayım ne yapacak. Evet, kedimize yaş mama yedireceksek eğer şırıngayla yedirmek en pratiği ve pati olanı yedirmek en pratiği. Altımıza bir örtü sermemiz çok çok önemli çünkü her tarafa saçılıyor. Bir de veterinerdeyken beslemek çok daha kolay çünkü orada korkuyorlar, pısıyorlar, oldukları köşede duruyorlar, pıt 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 yiyorlar. Evde tabii öyle değil. Bana nazının geçtiğini biliyor, bana sözünün geçtiğini biliyor, kendi ortamında daha rahat fıldırık fıldırık kaçabiliyor. <laughs> Fıldırık fıldırık kaçtığı için de ben Lola'yı nerede yakalarsam orada besliyorum. Elimde örtüyle gidiyorum ama örtüyü yay bıdı bıdı yapana kadar bizim kız yine kaçabiliyor. Örtüyü yaysam bile zaten buralarında kalan mamaları böyle her tarafa püskürtebiliyor. Yani duvarlar, koltuklar, halılar her yere mama püskürtebiliyor. Bunun altını çizeyim. Evet. Bir örtü seriyoruz. Yanımıza kağıt havlumuzu alıyoruz. Sonra kedimizin arkasına geçiyoruz ki geri geri kaçamasın. Yani onun arkasında olmamız çok önemli. Daha sonra, şimdi göstermeyeyim korkmasın. Daha sonra kulaklarının olduğu yerden tutarak başını hafif yukarı kaldırıyoruz ve dişlerinin yan tarafına şırınganın ucunu sürttüğümüzde ağzını zaten açıyor. Ve yavaş yavaş sıkıyoruz. Özellikle yan tarafından yapmamız lazım. Ön taraftan yaparsak eğer ciğerlerine kaçma riski var. Yan taraf, altını çiziyorum. Yan taraftan şırıngayı sokup yutabileceği miktarda ağzına sıkıyoruz. Yutmasına izin veriyoruz. Sonra yeniden sıkıyoruz. İkinci şırıngayı doldururken kedimiz kaçıyor. Onu başka bir odaya yakalayıp aynı şeyleri tekrar ediyoruz. Bu arada ben ilk başta iki cc'lik şırınga kullanıyordum. İnce şırınga ağzı rahat etsin diye. iki cc resmen bildiğin iğneyle kuyu kazmak gibi. Çünkü devamlı Çabuk bitiyor. Devamlı doldur bitsin, doldur bitsin olmuyor. beş C C'ye geçince besleme konusunda daha rahat ettim. Mamayı bu şekilde veriyoruz. Hatta ihtiyaç varsa suyu da o şekilde veriyoruz. Ben Lola su tüketmiyor, su içmiyor diye yaş mamayla suyu da karıştırıyordum. Suyla yaş mamayı karıştırıp öyle hazırlayıp Lola'ya öyle yediriyordum. Peki geliyoruz. Katı ilaçlar nasıl içirilecek? Aslında sistem çok çok benziyor. Yine kedinin arkasına geçip kulaklarından kafasını tutuyoruz. Bu arada çenesi hareket edebiliyor olmalı. Mama verirken de ilaç verirken de. Yani sadece kafasından tutuyoruz. Altta çene hareket etmezse kedi rahat rahat yutamaz. Boğulma riski var. O yüzden sadece yukarıdan. Katı ilaç verirken de aynı şekilde tepeden tutuyoruz. Yine yan taraftan ağzını açmasını sağlayıp hop diye hapı içeri atıyoruz ve şırıngayla üzerine mama veya su sıkıyoruz ki yutsun. Öbür türlü çünkü yutuyormuş rolü yapıp yutmuyor bu minikler. <laughs> Üzerine bir şey vermemiz lazım. İşin en zor kısmı aslında antibiyotik. Çünkü antibiyotik özellikle ilk kullandığımız, ilk başta farklı bir marka vermişti veterinerimiz. O ilk antibiyotik çok fenaydı. Kabus gibi bir geceydi. Sabah akşam on iki saatte bir verilecekti antibiyotik. Ben de akşam on sabah on vereyim diye düşündüm. Ve akşam onda bir güzel şırıngaya çektim antibiyotiği. Aldım Lola'yı yanıma. Bir şırıngaya su da koydum. O da yanımda. Lola'nın ağzına antibiyotiği sıktığım an Lola'nın ağzı köpürmeye başladı. Hemen su sıktım, kağıt havluyla sildim, köpürmeye devam ediyor. Bir de boğuldukça Lola kaçıyor bir de hıldır hıldır. Onu yakalayıp su sıkıp ağzını siliyorum. Yakalayıp su... Ve bitmiyor. Ağzının köpürmesi bitmiyor. O kadar korktum, o kadar korktum, o kadar korktum ki. Hemen aradım veteriner hekimimizi, merak etme dedi. Hem antibiyotik rahatsız etmiştir dedi. Hem de dedi bazen böyle reaksiyon gösterebiliyorlar. Özellikle ona zararlı olduğunu düşündüğü şeyleri çıkarabilmek için kusma etkisi gibi ağzını köpürterek vücuduna atmaya çalışıyor aslında kedi. Bir de ilk verilen antibiyotik Lola'ya dokundu. Böyle bir köpürme yok. Burada da fotoğraf var zaten. <laughs> Zavallının ağzından sarkan aslında sakal değil köpükleri. Çok fenaydı. Çok fenaydı. Ertesi gün yeni bir reçete yazdı veterinerimiz. Başka bir antibiyotiğe geçtik. Bu sadece günde bir kere ve üç günlüktü. Ama eğer hapşırık bitmezse devam edecektik. Maalesef hapşırığımız bitmedi. Devam edeceğiz. Çok fena çünkü tadı acı. Lola kesinlikle hoşlanmıyor tadından. Ve tadını daha azalsın diye şöyle bir şey yapıyorum. Önce şırıngaya mama alıyorum. Sonra antibiyotiği alıyorum. Almam gereken miktar. Üzerine tekrar mama alıyorum. Başka bir şırıngaya yeniden mama alıyorum.
Önce sadece mamalı şırınganın yarısını ağzına sıkıyorum. Mama yiyor. Sonra antibiyotikli şırıngayı sıkmaya başlıyorum. Mama kısmında rahat. Antibiyotik geldiği an suratı değişiyor. Mii diye bir ses çıkarıp geri geri kaçmaya çalışıyor. Antibiyotin tadını hemen alıyor. Sonra yeniden şırınganın devamında mama olduğu için yeniden onu sıkıyorum ki ağzına mama tadı gelsin. Sonra diğer kalan şırıngayı yine hemen hızlıca veriyorum ki antibiyotin tadı azalsın. Şeyin, e, mamanın tadı daha çok ağzında kalsın diye. Ama o kadar hoşlanmıyor ki, o kadar hoşuna gitmiyor ki beni üzüyor hani zorla böyle zavallının ağzına bir şeyler tıkıştırıyor olmak. Ama iyileşmesi için yapmamız lazım. Bu arada şırıngaya çekerken antibiyotik biraz elime geldi. Yanlışlıkla tadına baktım. Gerçekten tadı acı. Muz kokusu var, muz aromalı ama tadı çok iyi değil. Evet, geliyoruz böbrek desteği sıvı ilacı nasıl içiriyorum? Onu da şırıngayı çekiyorum. Aynı şekilde kafasını tutup Lola'ya içiriyorum. Orada ilk başta şöyle bir hata yaptım. Şişeden çektiğim için şırınganın üzeri de kirlendi. Ve ben onu silmeden Lola'nın ağzının kenarından vermeye başladım. Buradaki bütün tüyler rezil oldu. Bayağı kirlendi. Hatta hala bile full temizlenmiş durumda değil. Ondan sonra şırıngayı yıkayıp dışını tamamen temizledikten sonra vermeye başladım. Onun tadı çok kötü değil anladığım kadarıyla. Çünkü onu çok şikayet etmiyor. Onu şikayet etmeden yiyor. Evet, iki üç günümüz bu şekilde geçti. Ben Lola'yı yakalayıp yakalayıp ağzına mama sıkıyordum. Tabii ki Lola'nın da hoşuna gitmiyordu. Kimin hoşuna gider ağzına zorla mama sıkılıyor olması? Artık evde beni görünce <laughs> kaçmaya başladı. Benim ona mama vermediğim saatleri, zamanları tespit edip o zamanlarda yanıma geliyordu. Onun dışında benden kaçmaya başlamıştı artık. Her gün de normal mama sunuyordum. Yemeği kabul etti. Yavru kedi, yaş mama. Her gün de onu sunuyordum, yer mi acaba diye. Bir kapta da devamlı kuru mama da bulunduruyordum. Hani belki kalkar yer. Şansımızı deneyelim diye. Ve bir gün Lola yaş mamayı yemeye başladı. Bir mutlu oldum, bir mutlu oldum. Evladım mama yiyor diye. Bu arada kakasını da yapmıyordu. Tabii düzenli kakasını da yapıyor olması lazım. Tuvaletlerini yapmadıkları zaman da aslında iştahları kaçıyor. Ama daha önce tuvaletini yapmıyor diye ona dışarıdan destek müsil verildiği için bir daha müsil vermeyelim. Kendi kendine yapması için hani daha çok sıvı tüketimine destek olalım demişti veteriner hekimimiz. Mama yemeye başladığı gün kakasını da yaptı. Allah'ım dedim, <laughs> Allah'ım her şey yolunda mı gidiyor yoksa? Çok inanılmaz mutlu oldum. Hemen haber verdim. Bu arada her gün WhatsApp üzerinden veteriner hekimimize de iletişimdeydik. Devamlı bilgi akışı devam ediyordu. Hemen haber verdim durumumuz çok iyi diye. Ama bu arada hala katı mamaya geçmedi. Böbrek değerleri de iyi çıktığı için böbrek maması, yani renal mamaya geçmedik. Sadece böbrek desteği alıyor Lola. Ne yiyorsa onu veriyorum çünkü önceliğimiz onun besleniyor olması, yiyor olması, enerjisini toparlıyor olması. Ben yavru kedi mamasından devam ederken veteriner hekimimiz iştahsız kediler için bir mama tavsiye etti.
Hemen çıktım arayışa. <laughs> Hemen gittim mamayı sağda solda aradım, bulamadım. Online sipariş verdim. Online'da da Allah'tan bir dört yüz gramlık paket vardı, bir iki kiloluk paket vardı. Allah'tan dört yüz gramlık var. dört yüz gramlık sipariş ettim. Paketler gelince bizim denetçi başı hemen denetime de başladı. Ve paketten bir sürü hediye de çıktı. Çok çok mutlu olduk. Çok çok teşekkür ediyoruz. Siparişi verdim. Hemen ertesi gün geldi. Zaten yirmi dört saat içinde Lola yaş mamasını yemişti. Ben bir heyecan, veteriner hekimimizin tavsiye ettiği kuru mamayı koydum. Çünkü iştahsız kedilerin yediği çok lezzetli bir mama. Her kedinin yediği bir mama. Ama bizim küçük kızımız tabii ki yemedi. <laughs> Şaşırdım mı? Şaşırmadım. Lola o kuru mamayı yemedi. Bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Bunu maltla ilgili de aynı bilgiyi paylaşmıştım daha önce. Kediler hastalandıkları zaman yediği şeyden bunun kaynaklandığını düşünüp bir daha onu yemek istemeyebiliyorlar. Mesela malt veriyoruz tüy yumağından kurtulması için. Tüy yumağından bazen tuvalet yoluyla kurtuluyor, bazen de kusarak kurtuluyor. Malt kusmasına da yardımcı oluyor aslında tüy yumaklarını çıkarabilmesi için. Ve kediler malt yiyip tüy yumağı kusunca diyor ki hm, bu malt beni kusturuyor, ben malt yemeyeyim en iyisi. O zaman maltta marka değiştirmek gerekiyor. Ben öyle yapıyorum. Böyle çünkü ciddi tüy yumağı problemi yaşıyor. Şu aralar malt da yemiyor bu arada. O da ayrı bir kaygım. Ve zorlamak da istemiyorum. Çünkü gün boyu ilaçtır, odur budur o kadar çok zorluyorum ki çok hırpalandı. Bari dedim maltta zorlamayayım ama yakında malt zorlamasına da başlayacağım. O da o zaman maltta marka değiştirmek gerekiyor ki yeni marka yesin diye. Yani maltı yiyebilsin diye. Mamada da aynı şekilde şimdi ben bu mamadan hastalandım deyip evdeki daha önce yediği mamaları yemeyebiliyorlar. Hatta veteriner hekimimiz bize dedi ki aynı kabı bile vermeyin, kabını bile değiştirin dedi. Biz Lola ile bir adım daha ileri gittik. <laughs> Lola'nın mama yediği yeri de değiştirdik. Çünkü enteresan bir şekilde eski yerinde de yemiyor Lola. Hatta ilk denediğimde kapının önünde duruyordu Lola. Ben de orada önüne götürdüm, tabağa koydum. Bu arada kendi tabağında koymuyorum. Böyle fincan altlarında koyuyordum denemek için, az miktarlı koyduğum için. Aa, orada baktım yiyor. Kapının önünde yedi ilk seferinde. Sonra başka bir yer ayarladım ona. Eski mamalarına daha yakın ama aynı yerde olmayan başka bir yer ayarladım. Yaş mamasını şimdi orada güzel güzel yiyor. Her yere su kabı koydum ama hala az su içiyor. Onun da farkındayım. Ve kuru mamaya da henüz yüz vermedi. Ama o kadar ümitliydim ki o mamadan. Yani o kadar ümitliydim ki şu anda biraz hayal kırıklığı yaşamış durumdayım. Belirteyim. Ama şöyle yapacağım. Yaş mamayla kuru mamayı karıştırıp bir şekilde kuru mamaya geçiş yapmak için çaba harcayacağım. Çünkü Lola'nın kuru mamaya artık geçmesi lazım. Yavaş yavaş yavru kedi mamasını bırakması lazım. Bu dönemde yavru kedi maması yemesi iyi de oluyor. Çünkü çok kilo kaybetti. Birazcık daha toparlanması için iyi.
İlerisi için de tüy yumağı problemine destek olacak daha önce yediği mamalara, tabii değerleri iyi giderse onlarla devam edeceğiz. Evet, umarım bundan sonraki videom Lola çok çok sağlıklı, her şey yolunda videosu olur. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay değil mi Lolika?